Ciromuzu iki ay içinde altı katına katladık.
Çok hızlı ilerleme kat ettik.
Büyük bir beklentimiz yoktu.
Eleman sayımızı arttırmak zorunda kaldık.
Biz kargolara yetişemeyecek duruma geldik.
Her şeyde bir artış yaşadık.
Bu kadar hızlı ilerleyeceğini düşünmemiştik.
Armoni Performans.
Armoni Performans tekstil konusunda mükemmel bir uzman.
Armoni Performans Ekip harika çalışıyor ve
Bence tekstilin en iyisi.
İşin reklam kısmını tamamen Armoni Performans'a bıraktık.
yüz tane satan elbise şimdi artık beş yüz altı yüz tane satabiliyor.
Siz gece uyurken Armoni Performans arka planda ekip çalışıyor.
Kafamın en rahat olduğu tek ajans Armoni Performans oldu.
Bundan sonra çok daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum Armoni Performans'la birlikte.
İyi ki var Armoni Performans.